Arkadaşlar merhaba. Ee, Burası Sheffield, University of Sheffield'ın öğrenci merkezinin önündeyim şu an. Burada e, Y L S Y bursuyla gelen e, Türk öğrencilerimiz çok güzel bir şey yapıyorlar. Bir e, yardım kampanyası başladılar. Okuldan izin alarak burada bir stand açtılar ve insanlara e, yaşanan felaketin ne kadar büyük bir felaket olduğunu e, anlatıyorlar ve onlardan yardım talep ediyorlar.
Merhabalar, ben Hasan. Ee, Sheffield Üniversitesi öğrencileri ve çalışanları olarak burada e, para topluyoruz. Türkiye'ye yardım edebilmek için bütün e, depremzedelere kek ve e, poğaça satıyoruz. İçeride de standımız var. Burada topladığımız her şeyi bağışlayacağız. Biz yanınızdayız. Biz de buradan size yardım etmeye çalışıyoruz. Çok teşekkür ederiz.
Selamlar herkese. Biz burada Turkish Society olarak University of Sheffield'la birlikte depremzedelerimiz için bir bağış kampanyası düzenliyoruz. Bugün ilk günündeyiz. Hızlı bir giriş yaptık. Bunun için buradaki herkese çok minnettarız. Umuyoruz daha da fazla bağış toplayacağız ve oradaki insanların bir nebze de olsa yarasını sarmak için biz de buradan küçük bir katkı sağlamış olacağız. Ee, bunun için burada Society olarak çabalamaya devam ediyoruz. Başkanımız ve bütün gönüllü arkadaşlarımızla birlikte. Ee, umuyorum siz de bu videoyu izledikten sonra bizim linkimizi paylaşarak bize destek olursunuz. Teşekkür ederiz.
Herkese merhabalar. Biz Sheffield Üniversitesi öğrencileri ve personelleri olarak Türkiye'de yaşanan depremden dolayı hepimiz gibi son derece üzgünüz. Maalesef ülkemizden uzaktayız. Orada bulunup bir yardımda bulunamıyoruz. Ama elimizden gelen maddi yardım yapmak için şu anda Sheffield Üniversitesi Öğrenci Birliği binasında bağış toplamaya çalışıyoruz. Kalbimiz tabii ki Türkiye'de, kalbimiz Türkiye'de atıyor. Umarım topladığımız bağışlar en kısa sürede sizlere orada yardım ihtiyacı olanlara ulaşır. Kalbimiz her zaman sizinle. Umarım en kısa zamanda bunları atlatacağız.
Arkadaşlar hepinize çok teşekkür ediyorum. Benim mesaim olduğu için sürekli duramıyorum. Öğlen aramda geldim. Ee, bağışlara da engel olmayayım. Hepinize çok teşekkür ediyorum.